Her şeyi engelledikleri gibi bunu da engelliyorlar. Ya bırakın artık ya. Bırakın bu kini, bu öfkeyi, bu ötekileştirmeyi ya. Bırakın artık ya. İnsanlar ekmek derdinde, iş derdinde, aş derdinde. Siz neyin derdindesiniz ya? Yeter artık ya. Çekin elinizi yakamızdan.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.
Halk Ekmek Büfesi arbedesi bu defa Ümraniye'deydi. Zabıtalar birbirlerini yumrukladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ümraniye metro çıkışına büfe kurmak istedi. Ortalık karıştı. Büfenin kurulmasını engellemeye çalışan bir Ümraniye zabıtasının eli vinç ayağına sıkıştı. Yaralandı. İstanbul'da günlerdir devam ediyor halk ekmek gerginliği. İstanbullu bir liraya ucuz ekmek yiyebilsin diye İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde oy birliğiyle alınan kararla büfelerin sayısı arttırılacaktı. Ama AK Partili Üsküdar ve Ümraniye belediyeleri meclis kararına rağmen büfelerin kurulmasına izin vermedi. İl ve ilçe belediyelerinin zabıtaları karşı karşıya geldi.
Ne bağırıyorsun sen ya? Ha? Ya bu siviller niye siz dindar muhafazakar partisiniz, siz yapmayın bari ya. İnsanlar ucuz ekmek alsın.
Halk Ekmek Büfesi işte tam bu noktaya, bu kamyonetin olduğu noktaya konulacaktı ama büfe kurulamasın diye Ümraniye zabıtası bu kamyoneti çekti. Diğer taraftaysa hem Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtaları hem de Ümraniye ilçe zabıtaları karşı karşıya gelmiş durumda. Gerginlik devam ediyor.
Biraz önce Ümraniye'nin zabıtaları Büyükşehir zabıtalarına saldırdı.
Ama doğru söylüyorsun.
Bu alan bize aittir, İ B B'ye aittir.
Bakın alanın alanın bakın.
Müsaade edin, arabanızı oradan çekin.
İstanbul Halk Ekmek Yönetim Kurulu Başkan Vekili Özgen Nama metro çıkışındaki bölgenin İ B B'ye ait olduğunu savundu. Halk Ekmek Büfesi'nin kurulmasında ısrarcıydı. Ümraniye Belediyesi Zabıta Müdürü ise geçit vermemekte kararlıydı. Ümraniyelilerle karşı karşıya geldi.
Burası olmaz, şurası olur. Orası olmaz, burası olur. Bu mevzu halk ekmek mevzunu açtı. Başka bir şey var burada.
Sevgili başkan, nereye olur verdiniz? Olur verdiğiniz yeri anlatır mısın? Seçim geliyor, seçim.
Bu suçtur.
Her şeyi engelledikleri gibi bunu da engelliyorlar. Ya bırakın artık ya. Bırakın bu kini, bu öfkeyi, bu ötekileştirmeyi ya. Bırakın artık ya. İnsanlar ekmek derdinde, iş derdinde, aş derdinde. Siz neyin derdindesiniz ya? Yeter artık ya. Çekin elinizi yakamızdan.
Tüm bu gerilimin birkaç saat öncesinde ise Üsküdar'ın merkezine yeni bir büfe yerleştirildi. Ünalan ve Bulgurlu mahallelerinde yaşananların aksine Gerginlik yaşanmadı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Üsküdar'da bir halk ekmek büfesi daha kuruyor. Bu defa daha önce yaşananların aksine bölgede sadece Büyükşehir zabıtası bulunuyor. Üstelik halk ekmek büfesi Üsküdar Belediyesi'ne ait zabıta karakolunun tam karşısına indiriliyor. Üsküdarlılar da terör gazisi Rıfat Aslan'ın işleteceği büfe açılışındaydı.
Ben işleteceğim kısmet olursa.
Ümraniye'deki halk ekmek büfesi gerginliği ise devam ediyor.
Bizler bekliyoruz. O büfeleri kaldırtmayacağız.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.